Öncelikle Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür. 1931 yılında Milas'ın Kırcağız köyünde dünyaya gelmişim. 1942 yılında köyümün okulunu bitirdikten sonra İzmir Kızılçullu Köy Enstitüsü'ne seçilerek bu okulda öğrenmeye başladım. 47 yılında okulumu bitirince öğretmen oldum. Sonra Ankara Hasanoğlan Yüksek Köy Enstitüsü'ne tayin oldum, orada okudum. Cehaleti yenmeye azmetmiş bir öğretmen olarak onlara yakın rehberlik yapmak, yakınlık göstermek önceliğimdi. Okulun bahçesine su getirdim Kırcağız'da. Büyük bir havuz yaptırdım. Okulun bahçesine sebze meyve yetiştirme yerleri yaptırdım. Onları uygulattım, yetiştirmeye alıştırdım. Onlara dedim ki, bak Sarıçay akıyor sizin gözünün önünden. Siz karşıdan bakıyorsunuz Kırcağızlar. Başta üretimcilik devam ederdi. Biz çünkü yetiştirdiğimizi kendimiz yiyorduk. Kendimiz yetiştiriyorduk, kendimiz yiyorduk. Kendimiz yapıyorduk, kendimiz kullanıyorduk binaları. Binaları yapan bizlerdik. Kendimiz kullanıyorduk bunları. Öyle yapıcı bir durumumuz vardı. Eğitim, uyanma, aydınlanma vasıtası olabildiği kadar, üretimleri destek edebildiği kadar faydalı olacaktır. Kötü eğitim kötü günler getirir. Onun için eğitimin düzelmesi her işin başındadır. Her iş eğitimle düzelir. Sorgulayıcı, araştırıcı, ilim ve irfan yolunda, akıl yolunda olan bir toplum iyiye gider. Demokrasiyi, adaleti seven bir toplum iyiye gider.